Selam dostlar, Berkay ben. Özellikle son zamanlarda Buff'ın nasıl kullanılacağına dair rehber videosu izleyen birkaç kişi yorumlarda görüyorum. Ve onlara karşılık olarak şu an bu videoyu çekiyorum. Videoda kullanacağınız her şeyi anlatacağım zaten. Yani detaylık çok da bir şey yok aslında. Neyse, direkt anlatmaya başlayayım. Öncelikle sitemiz BUFF163. Bazı arkadaşlar Buff deyince direkt Buff Market'e gidiyor. Çünkü Google'a yazıldığında ilk o çıkıyor. Fakat kullandığımız site Buff Market değil. Buff Market, Buff 163'ün Avrupa uzantısıdır. Çünkü siteye Çinli değilseniz eğer para yükleyip para çekemiyorsunuz. Sebebi ise tek para yükleme ya da para çekme yolu Alipay. Buff'ın nasıl kullanıldığına geçmeden önce siteye her yeni giren kişinin yaşadığı durum olan fiyatlarda sadece RMB yani Çin yuanı gözükmesini düzeltmenin yolu, profilinize girdiğiniz zaman account kısmından azıcık aşağı inin. Oradaki display currency'yi değiştirin. RMB'den dolar yapın. Bu sorun düzelecektir bu şekilde. Şimdi bizi alakadar eden 4 kısım var. Market, Inventory, Sale ve Buy Order. Market klasik her sitedeki gibi bir market. Aratıyorsunuz, istediğiniz skin'e giriyorsunuz. Daha sonra her şeyi yapabiliyorsunuz. Burada exterior'ları yazıyor. Tıklayıp direkt istediğinize gidebiliyorsunuz. Aşağıda ise ikinci kısımda Buy Orders yani siparişler yer alıyor. Bu siteden float'a özel siparişler verebiliyorsunuz bu arada. Trade Record daha önce satılan AK'lerin gösterildiği kısım. Price Trend skin'in fiyat dalgalanmasını gösteriyor. Hazır buraya girmişken skin fiyatlarının da son zamanlarda düştüğünü gözden kaçırmak mümkün değil. Float Ranking kısmı Buff'ın o skindeki en düşük floatları gösterdiği kısım. Satın alma siparişi oluşturmak için de Place Buy Order'a tıklayıp hızlı gelmesi içinse Max Buy Order'ın 1 yen, eğer skin 1000 yenin üzerindeyse 10 yen daha fazlaya koyun. Fiyatınızı güncel tutarsanız 1, maksimum 2 gün içerisinde skin elinize gelecektir. Bir de bargain denen bir olay var. Örnek veriyorum, satıcının koyduğu fiyat sizin hoşunuza gitmediği zaman o kişiye belli bir miktar para teklif edebiliyorsunuz. Tabi bunun da minimum sınırları var. Örneğin 10 dolarlık bir item'ı 9 dolara isteyebilirsiniz. Tabi satıcı gönderirse sizin olur. Satıcı göndermezse teklif iptal. Inventory kısmı eşyalarınızı satışa koyabileceğiniz veyahut da eşyalarınızı inceleyebileceğiniz yer. Buradan satmak istediğiniz item'ı seçip sağ üstteki sell tuşuna tıklayıp ister elle isterseniz sağ üstteki pricing all butonuyla direkt en düşük fiyata koyabilirsiniz. Inventory'nin alt başlığı olan Buy History sizin satın alma geçmişinizi gösteriyor. My Bargain kısmı az önce bahsettiğim karşı teklif yapma olayı yani. Sizin yaptığınız teklif geçmişlerini gösterir. Pending Acceptance, bir skin satın aldığınızda satın aldığınız kişi skin'i gönderince buraya bildirim olarak düşüyor. İsterseniz buradan direkt kabul edebiliyorsunuz. Sırada sale kısmı var. Sale kısmında ilk olarak girdiğimiz zaman direkt satıştaki itemlarımız gözüküyor. Eğer bir itemımızı satın alırsa satın alınan item'ı Pending Delivery kısmından görebiliyoruz. Genelde saçma sapan API scam tarzı şeyler yememek için burayı kullanmanızı öneririm. Çünkü Pending Delivery kısmında direkt Buff'ın kendi oluşturduğu trade yer alıyor. Sale History'de sizin satış geçmişiniz yer alıyor. Bargain Management kısmında ise size gelen bargain'leri görebildiğiniz yer. Birisi eğer karşı teklif yaptıysa sizin item'ınıza, siz o gelen teklifleri burada görüyorsunuz. Ve son olarak Buy Order kısmı. Sipariş ettiğiniz skinlerin gözüktüğü yer. Başka da bir olay yok. Burada isterseniz sipariş ettiğiniz skinleri iptal edersiniz. İsterseniz sipariş ettiğiniz skinlerin fiyatını güncellersiniz. Orası artık size kalmış. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Herkese iyi günler.